Your Honor dizi incelemesi için söyleyebileceklerim şunlar. Breaking Bad'den tanıdığımız Bryan Cranston'ın dizisi. Bryan Cranston bu dizide de ciddi anlamda iyi bir dramatik performans sergiliyor. Dizinin yönetmenliği çok iyi. Dört farklı yönetmen yönetiyor ki yönetmenlerin bir tanesi The Wire'ın da yönetmenliğini yapmış olan biri. Ee, yine kadın bir yönetmen var. Ee, başka bir yönetmen var yine Kuzey Avrupa'dan ve esas önemli olan da onuncu bölümü yine Bryan Cranston'ın çekecek olması. I M D B kendi sayfasında böyle aktarmış durumda. Dizide e, evladı için her şeyi göze alan hakim bir babanın neleri yapabileceğini görüyoruz. Suç dünyasına bulaşması, ona karşı gelmesi ve uğruna savaştığı bir takım etik değerlerle de e, yüz yüze gelmesi, karşı karşıya gelmesinin de sorgulandığı bir dizi. Dediğim gibi dramatik yapısı çok çok iyi. Yani oyuncuların e, oyun içerisinde, film içerisinde, akış içerisinde e, pozisyonlanmaları, konumlanmaları bize çok doğal geliyor ve bunu çok kabul ediyoruz. Kimi yerlerde Bryan Cranston'ın oyunculuğunu Breaking Bad'e kıyasla tabii çok beğenmedim ama yine de fena değil. Müzikleri çok iyi. Görüntü yönetmenliği dizinin vermek istediği o genel e, atmosfer için hoşuma gitti açıkçası. Onu da beğendim. Oyuncu seçimlerini de beğendim. Oyuncu seçimlerinde de bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani gerçekten yan karakterlerde de filmi renklendiren çok iyi oyuncular var. Zaten çok tanıdık oyuncular, çok bildik oyuncular seçilmiş hep. Ee, ama esas olarak draması kuvvetli. Ee, I M D B puanı sekiz nokta bir olan bir diziden bahsediyoruz. sekizinci bölümü yayınlandı. Ee, Showtime'ın, Amerika'daki Showtime'ın e, bir yapımı e, ve on bölümlük bir mini seri olarak planlandığı söylenmişti Your Honor'ın. Bir de Your Honor'la ilgili bilinmesi gereken bir şey daha var. O da aslında bir uyarlama olduğu. İsrail yapımı Kvodo'nun e, bir Amerikan uyarlaması olduğu. E, yani aslında dizi bir uyarlama dizi ama yine de bunu bilmeden izlediğinizde de e, çok güzel bir şekilde dizi sizi içine alıyor. E, karakterlerle özdeşleşebiliyorsunuz. Sineması çok iyi, müzikleri gayet güzel, görüntü yönetmenliği iyi. E, kurgu da fena değil. Yani belki editing biraz daha tempolu olabilirdi diye düşünüyor insan ama sanırım yönetmen daha ağır bir hava oluşturmak istemiş. Karakterleri daha ağır tanıtmak istemiş. Yani on bölümlük bir dizide böyle bir hikayeyi ancak bu ritimde anlatabilirsiniz. Çünkü çok kısıtlı bir zamanınız var. Ama bence iyi bir dizi. I M D B'den aldığı sekiz nokta bir puanını da hak ediyor. İzlenebilir, kaliteli, keyifli bir dizi olduğunu düşünüyorum.